İkinci kez mi gitti bot ya? İkinci kez gitmiş bot. Yo, daha var mı? İkisi de Raptor kullanıyor arkadaşlar. Harika oldu, güzel oldu, süper oldu. Bir daha çıkın siz karşıma. Rövanştan kaçacak değilim ama bot var yanımda. Bottan korkarım. Armoru zayıf olan uçaklar bana keklik gibi geliyor dostlar. Daha yeni başlıyorum. Epişlerime bakın, mükemmel derecede. <laughs> Gerçi epiç mepiç yok. Bir epiç vardı, onu bozmak zorunda kaldı. Proto da kullanmadım hatta. Protolarım tam mı ya? Tam sayılmaz Kerim. Neyse boş ver.